Her gün kayıp gidiyor
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Teletubbies Slendytubbies Slendytubbies incele uygulamasını inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş, hemen bakacağız.
Ay yoksa...
Evet arkadaşlar, oyuna başladık ve ormanda direkt başladık. Oha. Aa, ev var. Aa, Teletubbies'in evi. Aha, oha. Bunlar kim lan?
Geçti. Annem bana dedi ki
Po bu po. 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 Onu satayım. Geber lan. Lan bu değil ki. Aa, bu da değil. Gebert. Bu ne? La la. Geber. Dipsi. Dipsi dipsi dipsi. Iıı, git lan. Çok kötü duruyorlardı. Bir dakika.
İmkansızlıklar mı sizi daha çok?
Evi, o evin çatısı da var. İçeri girsem mi acaba?
İmkansızlıklar daha ağır ama şöyle bir şey var. Ünal'ın bir arkadaşı vardı. Gürkan. Evet.
Aa, aa, Teletabiler. Yataklarında oturuyorlar. Ayakta durmuş.
İster istemez
Aa, oturmuşlar. Bu, bu kim?
Bir adam, bekar adamlar.
He, beyaz beyaz Teletabi.
Bekar adamlar her yere gider.
Bunlar çok tatlı oturmuyorlar mı? Yataklarına geçmişler ve oturmuşlar. Bak bak, ayaklarına tutuyorlar. Bak bak. Oturuyorlar tipsizler. Siz burada takılın, ben iki dakikaya geliyorum. Acaba bunu yumurtla yumurtladı mı? Yumurtladı. Oha. Bu ne? Aa, tabii poster. Şunları alacağım bir dakika. Bu ne? Şu ne mesela? Oha. Dipsi. Aa, dipsin ne? Bu da Lala'nın. Bu kim lan? Ödümü kopardı. Git lan. Birader. Kal orada. Gelme buraya. Heh. Oha, içinden demir çıktı bayağı bir. Bu neymiş? Post bu. Bu ne lan? Bu ne? Bunu dışarıda yapacağım. Şuraya asalım. Oha! Tabii ki ya. Asmıştı ya bunu Tinky. Onun versiyonu galiba. Evet. Bak gözü falan da aynı.
Ortak tekne almışlar falan ama
Ama şöyle durmaları çok tatlı değil mi? Baksana. Oturmuşlar yerlerine öyle bana bakıyorlar. Tipsizler. Hepsinin de gözü aynı renk ha.
Aslında gerek yoktu o zamanlar o tekne. Çünkü
Mesela bunun üstündeki renk ne kırmızı. Gözü de kırmızı. Kendisini göz... Yani vallahi çok güzel yapmışlar.
Ben bu
Onlar nasıl var lan? Güzel.
Ünal bir tane tekne almışsın.
Oha!
Gerek yok, neden böyle bir şey yaptınız diye inkar etti, almadım.
Şunları atalım şimdilik. Şöyle şunu da atalım.
Ben de açıkçası
Nerede o? Yumurtaları.
algıladım.
Lala bal.
Muhabbet olarak da
Bu neymiş?
arasında gibi düşündüm ve kavgalarımız daha, daha da şiddetli, daha da büyüdü.
Aa, top. Top. Vallahi top. Top oynuyorum. Bir dakika dur, top oynayacağım.
Tekrar bu normal kıskanç.
Top. Top oynamayı severim ben.
Herkes kızabilir.
Top oynamayı severim. Ölüyordur ya bu. Ölüyor mu?
Değil ama üstüme gelince biraz ben de agresifleştim.
Ölmüyor mu? He, ölüyor.
Çünkü yani size de başta da söylediğim gibi o da benim olduğu için ben rahatsız ediyorum.
Tamam, vallahi bal burada kalsın. Nasıl yapmışlar bilmiyorum. Çok güzel yapmışlar.
Sorunu taşımadığı için aynı
Yumurta. Hmm.
İstemiyorum.
Bu ne acaba? Aa, bu ne?
Yani ben aslında ilk başlarda güveniyordum.
Aa, ne oldu? Ne oluyor? Ne haber? Ne haber kerata?
Açıkçası çünkü önce bir Ünal eve bağlanır.
Ne yapıyorsun?
Çocuğumuz
He? Bu yerleri süpüren elemandı.
bir yaşına kadar falan
Bak bak. Yerleri süpürüyor.
bir yaşına kadar falan e, Ünal eve
Çıkma, evden çıkmaman lazım senin.
ihmal etmiyordu. Sonrasında tekrar gene aynı şeyleri yapmaya başladı.
Baba zıplıyor.
Yani gene aynı, gene aynı değişen bir şey yoktu ve kavgalarımız hep bu yüzden, hep bu yüzden, huzursuz, huzursuzluğumuz hep bu yüzdendi. Aileleriniz falan hiç müdahale olmadı değil mi?
Geber lan.
Çok fazla bir şey abartmazdım.
Ne oldu? Çok fazla şey değil ama baksana ya.
Aramızda halledeceğimizi düşündüm.
Ne oluyor?
Fazla bir şey atmazdım. Sadece
Ne haber? Ne yapıyorsun?
söylerdim sürekli.
Hayırdır? Oğlum sen daha mı bakın?
Durum oldu.
Bu gebersin. Geber.
Bilir mi?
Geberttim seni.
Etmedi, etmedi.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Yalan sonra bana
Dur lan.
parasını ödersiniz dedi. Yani bu aslında çok üzücü bir şey.
Acaba bunlar ayakta durduruyor. Bir dakika. Ayakta durduracağım.
Halletti.
Acaba bunlar şimdi beni mi takip edecekler? Bunu durdurayım.
Bunu yapınca doğru sonuca güzel bir yaptı.
Gel. Gidiyorum.
Neden Çocuğum olsun arayıp sormadı.
Bakalım. Aa evet, beni takip ediyorlar.
Başka ne yaparım bilmiyorum.
Beni niye takip ediyorlar? Bir dakika. Lala otur bakayım. Sen de otur Dipsy. Sen de otur ki. Tinky otur. Sen Tinky'ye ne yapıyorsun oğlum? Otursana. Heh, otur. Gel sen de oturuver. Sana birini göstereceğim bak. Po, bana bak. Bu tarafa bak. Aferin Po. Bak şimdi sana kendi ölünü göstereceğim. Bak. Bu senin. Bu sensin. Gördün mü? Sensin, gördün mü? Ee, yaşıyorsun. Bana bakmayacağım, bana bak. Bana bak. Yetmedi, saldır. Koş saldır ona. Koş saldır ona çabuk. Bana niye bakıyorsun ya?
Aa, bugün oy kullanıyor.
Evet, oturursan otur. Al yanında da ölüm olsun. İki po, iki po yan yana. Po oturuyor yanında. Sen ne yapıyorsun? Gel ver. Gel sen de oturayım. Nasılsın? İyi misin? İyisin.
Hoş geldin. Nasılsın?
Bence en güzeli Tinky Winky.
O gece denize açıldı.
Ayakta dur. Ayakta dur.
Aralar oldu.
Ayakta dur.
Şu an karşındaysan
Ev vardı.
tam olmak üzereyken biri beni kurtardı.
Çık lan bu. Ayakta dur birader.
Sonra
Oo, burada bayağı ev var. Şimdi bu evlerden hangisi?
hafızamı yitirdim.
Bir dakika, bir dakika. Bu modlarda şu ilk önce yumurtalara bakacağım.
Anlamıyorum.
Hmm, bu ne? Bu ne?
Kendimi anlatamıyorum, derdimi anlatamıyorum. Korkuyorum.
Bunları ben anlamadım.
Nerede olduğumu bilmiyorum.
Peki neden gelmeye çalışmadın? Neden
Nasıl geleyim? Nasıl geldim?
Şunu alacağım.
Şimdi nasıl geldim?
O
Hangi otobüs
neymiş bu? Tinky Tank. Şurada ileride bir yerde öğreniriz.
Korkuyorum.
Sıkıntı yok. Anam, siz niye geldiniz?
Neyle geleyim? Nasıl geleyim?
Evet. Oha.
Ben neler yaşadım.
Bu böyle bir şeymiş.
Oğlum dediysem ben de o benim ayaklarım.
Bunun kafası yok. Bu neymiş?
Çok zor.
Anam.
Veriyorsun, nasıl ben burada bu kadar zor yaşarken
Korktum lan. Saldır şuna, saldır. Saldırın şuna.
Ne yapabilirim?
Oha, tek attılar.
Nasıl geleyim?
Buna saldırın.
Gelemedim. Defalarca denedim.
Oo, headshot.
Gelemedim.
Şuna saldırın, şu salağa.
Nasıl geleyim? Evim yok, barkım yok, hiçbir şey yok. Kaçak durumundayım.
Oo, headshot. Şu salağa saldır.
Kimse cesaret edip getiremiyor. Ancak fırsat buldum.
O ölmüş zaten.
aylarca yıllarca ilanı verdik.
Bu neyim?
Hiç duymadım.
Nasıl bilebilirim? Nasıl öğrenebilirim?
Bu patlattı.
İşte nüfusa gittim. Kayıp ilanı vermişsiniz. Şu anda kayıp görünüyor.
Bu neymiş?
Ben bir misafir çağırdım. Yaşadığımı ben buradayım diye ama evim gitmedi.
Çocuğum da mı hiç özledim? Yani çocuğumu da
Bir dakika, bir dakika. Ben ona net bakamadım. Şöyle hava durumu açık olsun.
Yani gamsız bir ne yapabilirim?
O ne oğlum? Lan oyun kasıyor, gelme.
Sokakta gördüm. Her ilgileniyordum, özeniyordum.
Kesin bu bunları öldürür.
Her çocuğu kendi oğlum gibi, oğlum sanıyordum.
Dur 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 dur. Nasıl birleştireceğim?
Belli zamandan sonra bir gamsız döndüm.
Otur.
Ancak fırsat bulabildim. Ancak ne yapabilirim?
Otur.
Gelemedim. Ne kadar uğraşsam da çabalasam da gelemedim.
Gel. Şş, sen de otur bakayım.
Kayıptım. Kaçak durumundaydım. Kimse getirmedi. Nasıl gelebilirim?
Ayakta durma, otur.
Ancak fırsat buldum, geldim.
Sen de otur biraderim için. Otur.
Bu çocuğunu da nasıl özlemezsin yani?
Her gördüğüm çocuğu oğlum hasretini ama yani
Otur bakayım. Ben ağzına koyup geliyorum. Gel buraya gel. Acaba içinden ne çıkıyordu bunun?
oğlun yokluğunu
Tipe bak ya. Horoza benziyor. Horoza.
Sen de dalga mı geçiyorsun ya? Ne yüze geldin şimdi orada çocuk var gözünde.
Oğlum çok büyük lan. Kafadan atarım bak sana.
Neden geldin ya?
kayıp görüyorum. Yaşamı ispat etmek istiyorum. Bunun için de sana ihtiyacım var. Neden geldin? Ancak fırsat buldum geldim.
Hangi yüzle geldin?
Çok iyi baba olur bundan biliyorsun ama.
Ne yapayım?
Hangi yüzle geldin ya?
Yani beni affetmeni beklemiyorum, tamam. Ama yani en azından hayatta olduğunu, yaşadığımı, kayıp olduğumu ispat etmeme yardımcı ol.
Evlerden bayağı uzaklaştırdım ha. Nereye gidiyorsun sen? E, evin oraya gidiyorsun işte.
Halledeceğim, hepsini kapatacağım.
Gitmeyeceğim.
Ortalık boşmuş.
Gitmeyeceğim.
Hepsini babam kapattı.
Nasıl kalmadı?
Babam kapattı hepsini.
Ederim ona gerekirse, önemli değil.
Tinky Tank ya. Ya doğuruyor, dur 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 doğuruyor, doğuruyor. Oo, doğurdu, bayağı doğurdu.
Getiren fiyatlar. Yemek takımı bin doksan dokuz, bıçak takımı dört yüz yetmiş beş, dört yüz kırk dokuz.
Geber lan.
Tüm ürünlerde ses getiren
Ay, doğurdu, bayağı doğurdu. Şunu öldürmem lazım. Yoksa doğurdu. Oo.
Aa, yazmış.
Geber. Bu da geberdi.
Tabii ki otuz ikinci dakika on sekizinci
Gel gel geldim.
Göre randevunuz
Elmas çıktı içinden. Kaç tane çıkmış ona da bakalım. Oha. Ölmeme totemi de çıkmış. Bayağı bir. Ama ben elmas istemem zaten gelirim.
Bana dünyaları verir misin?
Arkadaşlar bu arada bu uygulamanın içinde size bir bu uygulamanın içinde size bir şey yapacağım, film yapacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Ya bu film yarın gelecek. Size söyleyeyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.